Ben okuyan adamı zaten sevmiyorum. Okudukça zaten insanlar salaklaşıyor. Bu belli yani.
Okumak iyi değil mi?
İyi değil abi. Bozuyor, milleti bozuyor.
Seslen abi, herkese okulu bırakmalarını söyle.
Okulu bırakın boşa oğlum. Okumayın oğlum, boş okuyorsunuz. Okudukça salaklaşıyorlar abla. Yani benim oğlan okudu salaklaştı. Damat salak. Hep salak oldular ya, ben ne yapayım? Doğruyu söylemek lazım değil mi baba? Benim fikrim bu. Beğenmeyenler öbür tarafta. Benim oğlan okudu tam bir salak. Dallama. Buyur. Buyur buradan yap. Okuyanlar salaklaşıyor baba. Ben öyle gördüm. Dedemin oğlu doktor tam bir salak. Dedem dedi ki kazasını aldım.
Beni de al, ben de önüne alayım.
Kazasını aldım dedi. Okumayanlar kültürü artıyor.
Bak kültürü okuyanlar ne oluyor?
O salaklaşıyor.
<laughs> Sizce okuyanlar salaklaşıyor mu?
Evet.
Hayır canım, olur mu öyle şey?
Ömer abim şu anda gençlere son cümlesini kuruyor. Okumakla alakalı dinliyoruz.
Evet. Okumayın. Okudukça salaklaşıyorsunuz. Kendinizi muhafaza edin. Yapmayın.
Başkanlık sistemi hakkında düşüncelerin peki nedir?
Nasıl?
Başkanlık hakkında düşünceleriniz.
Başkanlık başkanlık anlamam da Ankara dikkat etsin hareketlerine. Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım. Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Amerika'nın president'ım. Dikkat et, ayağını denk at. Süleyman Demirel de yemin ederim 70 milyon kişi vuracağım. Namussuz evladım devrim ihtilal dinlemem. Daha yeter ya. Askeri politikayla ne oynuyorsun? Tutukla hepsini gitsin bitsin. 3301'in kendisiyim. TBMM 01. Ara beni bul. Ankara beni bulsun. Yarın öbür gün hazine açıldığında bulamadığında canını yakarım.
Diyelim ki çok konuşmak istiyorsunuz, bir şeyi paylaşmak istiyorsunuz.
Hastasıyız dede. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Antep kızların altı cilveler. Bir manita bulamadım, bu da zoruma gider. Geri zekalı dergodaman beyler. Of yavrum daha bak sen.
Slow down, grab, go up, wiggle like you're tryna make your fall off. Hella thick, I wanna smash 'em all now. Speed up, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal. Speed up, gas pedal, gas pedal, gas. Slow down, grab, go up, wiggle like you're tryna make your fall off. Hella thick, I wanna smash 'em all now. Speed up, gas pedal, gas.
Tutarız, şampiyon olmaz. Siyasi parti kurarız, iktidara gelmez. Kız severiz, bize bakmaz. Biz niye yaşıyoruz?
Mutlu olmanın formülü nedir?
Onu benimle karı bilir. Sen ne bileceksin ki?
Koronavirüsü yeni yepyeni oyun havası. Söz müzik Kriminal Recep Öztürk.
Kedi köpeği yerler, yarasa çorbası içerler. Ah kedi köpeği yerler, yarasa çorbası içerler. Yılan akrebi severler, koronavirüsün oldu Çinliler, koronavirüsün oldu Çinliler. Kurt böcekle beslenirler, ne yediklerini bilmezler. Kurt böcekle beslenirler, ne yediklerini bilmezler. Çekirgeyle kurbağayı çok severler. Koronavirüsün oldu Çinliler, koronavirüsün oldu Çinliler. Yarasa çorbası yarasa yemeyin, ne bildiklerinizi yemeyin, ne bildiğinizi. Çinliler kaptı vebayı, Allah verdi belayı. Çinliler kaptı vebayı, Allah verdi belayı. Müslümanlar verecek selanızı, koronavirüsün oldu Çinliler, koronavirüsün oldu Çinliler, koronavirüsün oldu Çinliler. Ah korona, korona, gelme bize git onlara. Koronavirüsün oldu Çinliler. Yarasa koymayın dedim oğlum, çorbaya yarasa olur mu lan? Çorbaya yarasa olur mu lan? Koronavirüsün oldu Çinliler, koronavirüsün oldu Çinliler. Ah korona, korona, gelme bize git onlara. Yarasa koymayın dedim çorbaya, yarasa yemeyin dedim torbaya. Koronavirüsün oldu Çinliler, koronavirüsün oldu Çinliler. Önünüze geçeni yemeyin, ne yediklerini bilmeyin. Önünüze geçeni yemeyin, sürüngenleri yemeyin. Ne olacak? Hastalık var, hastalık var, kanser de var, ölüm de var, virüs de var. Koronavirüsün oldu Çinliler, koronavirüsün oldu Çinliler. Yarasa çorbası olmasın, koronavirüsün oldu Çinliler. Ah korona, korona, gelme bize git onlara. Yarasa koymayın çorbaya, yarasa koymayın çorbaya. Koronavirüsün oldu Çinliler. Çok kötü oldunuz, çok. Yemeyin, yemeyin.